Atalarımızın dediği gibi borçlunun yalımı alçak olur. Güçlü ekonomi olmadan güçlü dış politika olmaz. İşte dün açıklandı. Bu yılın ilk üç ayı itibariyle Türkiye'nin brüt dış borcu dört yüz elli bir milyar dolara çıkmış. Bu dış borçlanmada yeni bir rekor. Bugün ülkemizde doğan her çocuk beş bin üç yüz kırk beş dolar borçla dünyaya gözlerini açıyor. Dış borcumuzun milli gelir oranı yüzde elli yedi civarında. Türkiye'nin sadece dış borcu değil, devletin borçları da olağanüstü bir hızla katlanıyor. Son yirmi yılda Erdoğan hükümetlerinin bütçeden içeriye ve dışarıya yaptığı toplam faiz ödemesi beş yüz yirmi iki milyar dolar. Yani her gün yetmiş üç milyon altı yüz yetmiş beş, altı yüz yetmiş bir bin yedi yüz yetmiş beş doları, her saat üç milyon altmış dokuz bin altı yüz elli yedi doları milletimizin cebinden almışlar, bir avuç faiz lobisinin kasasına koymuşlar. Paramızı pul eden bu kadroya göre güya faiz düşecek, T L değer kaybedecek, rekabet gücü artacak, dış açık kapanacak, rezervler artacak, Türk lirası güçlenecek, enflasyon düşecek, hayat pahalılığı bitecek. Ama saraydaki hesap çarşıya uymadı. Paramızı pul ettiler. Ama bu yılın ilk beş ayında dış ticaret açığı bırakın düşmeyi yüzde yüz otuz altı artarak kırk üç virgül iki, kırk üç milyar iki yüz milyon dolara sıçradı. iki bin yirmi iki için belirlenen toplam dış ticaret açığı hedefinin yüzde seksen üçü daha ilk beş ayda gerçekleşti. Cari açık hedefi ise daha yılın ilk dört ayında doldu bitti. Dış ticaret dengesindeki bozulma sarayın söylediği gibi sadece enerji fiyatlarındaki artışa da bağlı değil. Bu yılın ilk beş ayında enerji hariç dış ticaret açığı yüzde kırk sekiz arttı. Enflasyon üç haneye dayandı. İşte bugün İstanbul enflasyonu açıklandı. Haziran'da yıllık enflasyon yüzde doksan dört olmuş. Bu son yirmi dört yılın enflasyon rekoru demek.
Bu yanlış hesap kitabı yapan saray artık şapkasını önüne koyup bir düşünmek zorundadır. Düşünebilecek hali kaldıysa. Yılbaşında asgari ücrete yapılan zam daha Şubat ayında açlık sınırının altına düştü. Buradan sesleniyoruz. Milyonlarca emekli, emekçinin enflasyonla gasp ettiğiniz haklarını mutlaka telafi edin. Sene başında vermeyi vaat ettiğiniz gibi açlık sınırı seviyesinin üzerine yüzde altı daha ilave edin. Saray memuru, mamulü enflasyona kaptırdığınız asgari ücreti altı bin yedi yüz yetmiş beş lira yapın. Ama burada şunu söyleyeyim. Fırsat ayağımıza kadar gelmiş. Erdoğan dönüp kendi kalemize gol atmış. E tabii ki rakip takımın seyircileri onu alkışlayacaklar. Önemli olan dışarıdakilerin değil, çok açık söylüyorum, milletimizin ne dediğidir.
Ee, Fox T V tarafından yönlendirilen sorular var efendim. Fox T V'nin ilk sorusu şöyle. AK Parti Elazığ Milletvekili Zühtü Demirbağ, danışmanlarıma borçlanmışım. Maaşımı bekliyorum. Milletvekili maaşıyla milletvekilliği yapamaz. Çok zor, dedi. Bürokratken yönetim kurulu üyeliğinden de maaş aldığını, şu anki durumundan da çok çok iyi durumda olduğunu da söyledi. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz?
Hatırlayabildiğim kadarıyla daha birkaç ay önce millete iki kilo et yemeyin, yarım kilo et yiyen, et yiyin diyen bu milletvekiliydi. O gün o aklı veren milletvekili bugün şimdi çıkıp maaşının yetmediğini söylüyorsa durum vahimdir. Benim kendisine bir tavsiyem var. Bak sandık geliyor. Gereğini yap. Kendini seni bu hale düşürenlere oy verme.
Efendim, Fox T V'nin diğer sorusu da şöyle. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusuna bence doğrusu altılı masadaki liderlerden biri olmalı dedi. C H P'de altı liderden biri olması gerektiğini düşünüyor mu?
Ee, Sayın Davutoğlu'nun düşüncelerine saygı duyuyoruz tabii. Yani millet masasında altı partinin lideri bu konuları karara bağlarlar. Ben teşekkür ediyorum. Ömür, bunları buraya bırakıyorum.